Ama bak bakar mısın?
Arkadaşlar merhaba. Philips TV televizyonlarda kanal silmeyi şimdi size göstereceğim.
Şey yapamam.
Ben de YouTube'da aradım aradım bulamadım ama şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim.
Şöyle bakar mısınız güzelliğe?
Şimdi ben hemen gösteriyorum.
Bak hele bak şu kedi. Bu da böyle ay çok güzel.
Menüye basıyoruz. Yani menü değil de ok tuşuna basalım.
Güzel bir dövme.
Kanal listesi çıkacak.
Önemli hatırası olan.
Kanal listesinde de şurada bir artı tuşumuz olacak.
Ya çünkü dövmenin şöyle bir riski var. Hem ilk çocuğunu hemen böyle bir mesela mesela yani 18 14 onlar da bence çok riskli.
Artı tuşuna basıyoruz. Şurada kanal silme işareti çıkacak. Şimdi onu açacağız. Onu nasıl açacağımızı size göstereceğim şimdi hemen.
Çünkü o an öyle bir şey düşünüyorsun, tak bir şey yapıyorsun, sonra
Şuradan hemen ayarlara basalım. Menü ayarlar.
Evet, çok bekledim,
pişman oluyorsun. Bu hiç
Şurada.
çok erteledim.
pişman olmuyor.
En son dedim ki hiç pişman olacağım bir şey ne olabilir?
Tüm ayarlara giriyoruz.
O da bu oldu.
Kanallar ve girişlere basalım.
Evet, çok güzel. Bir de yaş aldıkça tabii, yaşlandıkça da yer çekimi diye bir şey var.
Uydu kurulumuna geldikten sonra şunu kapatıyoruz. Ardından TKGS ayarlarına basalım. Çalışma modundan TGGS'yi kapalı yapalım. Tamam. Şimdi aşağı gelelim bakalım daha istiyor bir şeyler. Yani şunu yapmanız yeterlidir. Hemen bakalım bir kanal silme çıkacak mı?
İkiz çocuklara veya kardeşlere verilen kafiyeli ya da uyumlu iki isim.
Tekrar menüye basalım.